Merhaba dostlar, ben Mert. Bugün BAHS'ın protein tozları ürünleriyle karşınızdayım. Bugün e, BAHS'ın bu protein tozu ürünlerinden tatacağız, e, tadacağız ve puan vereceğiz. Kağıtlarımız burada. Kalemim nerede lan? Kalemim de buradaymış. E, puanlayacağız ve tatlarına bakıp yorumlayacağız. Kesinlikle reklam değildir, sponsorluk değildir ve hepsini kendi paramla aldım. Bunları hepsi burada da aldım. E, tanesi de paketi de üç yüz liraya geldi.
üç yüz elli lira.
üç yüz elli liraya geldi. <clears throat> Ve bunların her biri on servislik. Evet, şimdi yavaştan başlayalım. Burada çikolatamız var. Double Choco. Çiftli çikolata. Kokusuna bakalım. Kokusu gerçekten çikolata kokusu veriyor. Bu arada hepsi e, denemek amacıyla bir nok işte yüzde yirmi beşlik yani çeyrek porsiyonluk yaptık. <clears throat> Tadı e, çikolatalı, e, nasıl söyleyeyim, çikolata tozunu süte karıştırıp içersiniz ya, şöyle şeylerin Nesquik, aynen Nesquik gibi bir tadı var.
Nesquik gibi.
Ama onun böyle çok şeysiz hali. Yapay hali gibi. Yani yapay hali değil de tadı, aroması çok yok gibi. Ondan bahsedebilirim. Ee, kokusu da gayet güzel. Şimdi vanilyaya geldik.
Puan.
Puanlıyoruz. Ben bunun puanını arkadaşlar altı veriyorum.
Olsun olsun.
Burada smooth vanilyamız var. Yumuşak vanilya. İlk önce kokusuna bakacağız. Hmm, kokusunu beğenmedim. Çok yoğun bir kokusu var. Şimdi tadına bakalım. Tadı güzel. Tadı vanilya olarak güzel. Ama e, yoğunluğu çok yoğun. Ve bu herkesin e, midesi kaldırabilir, kaldırabilir mi bilmiyorum. Bunu, bunu, bunları yağsız sütle yaptık. E, bunu su ile yapılmasını öneriyor. Biz yağsız sütle yap-, sütle yapacağımız zaman daha güzel olacağını düşünerek sütle yaptık. Siz de suyla yapıp da sütle yapıp da deneyebilirsiniz. Biz bunu sütle yaptığımız haliyle puanlarını o şekilde veriyoruz. O şekilde değerlendiriyoruz. Şimdi cookie cream.
Puanı ver.
Ha, puan veriyorum. Doğru, pardon. <laughs> Yine kafam karıştı. Bunun puanı çikolatadan düşük olmalı. Ben bunu beş veriyorum. Vanilla'nın puanı beş.
Diğer kalemim de burada. Kırmızı ve mavi kalem. Bunu da mavi kalem yazın. Bu da dediğim gibi Cookies Dream, yani e, kurabiyelerin e, kurabiye düşü anlamına geliyor. Kokusu e, çok çikolatalı bir şeye benziyor yani. Daha çok çikolata kokusu alıyorum. Rengi de çikolata kokusu. Belki de çikolatalı kurabiye olduğundan dolayıdır. Tadına bakalım. Tadı, kokusu güzel bu arada. Ben bunun tadını beğenmedim. Kokusu da çok beğenmedim. Bunu vanilyanın da altına koymak istemem. Ee, vanilyanın çünkü yoğunluğu daha yoğunluğu, daha böyle nasıl söyleyeyim, e, benim midemi daha rahatsız etti. Bunun çok şey aroması çok midemi rahatsız etmedi. Bunu da aynı şekilde vanillayla beş puan veriyorum. Aynı şekilde. Cookies Dream'in puanı beş. Yes, geldik son ürünümüze. Mutlu muzlar. Happy Banana. Yoğun güzel bir muz kokusu veriyor. Çok beğendim. Onun haricinde tadına bakalım. Tadı bu arada güzel. Tadı muz tadı veriyor. Muz aroması var. Onun haricinde kokusu da güzel. Ben bunların arasında en çok muzlusunu beğendim. O yüzden muzluya sekiz puan veriyorum. Ve kazanımız muzlu. Dediğim gibi e, hiçbiri şey değil, sponsorlu değil. Ve hepsi, hiçbiri bir öğün yerini tutmaz. Ama e, me-, ben eğer ki mesela öğün yapamazsınız veya öğün yapacak haliniz, durumunuz yoktur. Bir tane alıp tüketebilirsiniz. Bunlar arkadaşlar bir tanesi, yani bir paketi altı yüz gram, on servis olduğu için her bir ölçeği altmış grama denk geliyor.
Kaç gram protein var?
Evet, şimdi bakacağız. Bir tüketimde, bir servisinde dostlar yirmi altı gram proteinimiz var. Çok güzel, çok harika. Onun haricinde şeker, şeker yok. Şeker yani sıfır virgül beş gram şekerimiz var. Çok az. Yani harika. Karbonhidrat on beş buçuk gram karbonhidratımız var.
İstersen döndür. Ben izleyicilere göstereyim onu. Bu şekilde.
Yani arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olun, beğenin ve yorum yapmayı unutmayın. Ve bu sayede daha yeni yeni içeriklerin kapısını açmış olabilirsiniz. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Beğenin, yorum yapın. Hoşça kalın.